Selamun aleyküm sevgili dostlarım. Atölyemizi şu an için son haline getirdik. Akkurt makineden aldığım sürücülü makinamız ve Lider'den aldığım 3 HP makinamız ve diğeri de yine bir 3 HP bende olan makina. O da geçmiş zaman liderin boyası da böyle olabilir, lider de olabilir, bir başka marka da olabilir. Şimdi bıçaklarınıza doğru hizmet verebilmek için şu an buraya bu kadar makine koydum. Aşağıdaki makinalarımı da diğer videolarda biliyorsunuz ama kolaylık olsun hemen kapı girişi diye buraya çıkarttım bunları. Sürücülü dediğim şu mevzu arkadaşlar. Şimdi bir ters yöne açtık. Sürücü çalıştı. Şurada hız ayarımız var. Gördüğünüz gibi yavaştan hızlıya doğru ağır bir devir. Şimdisi böyle kapattık. Kapattık. Şimdi tersi açacağım. Burada sürücüye fazla yüklendim. Bir sıfırladım. Şimdi dostlar tersi açacağım. Aynı şey bana dönecek. Gördüğünüz gibi bana dönüyor. Bu iki yönlü ve istenilen hızda kullanım için bıçakların veya gelen malzemenin yanmaması için. Zımparalarda farklı kalınlıklar var. İhtiyaca göre hangisini kullanacağımıza bağlı. Ve bu böyle bir makina ve 3 beygirlikler. Yine aynı şekilde çift kademe sigorta koydum ki şunlara ulaşmak zor olabilir. Bunun ikisi de böyle dönüyor bu tarafa doğru. Çünkü aynı yerden, yer darlığından aynı şekilde kullanacağım diye. Bunu da buradan, bunu da buradan açtığımda şu birinci makinamız yaprak zımpara. Kapattık. İkinci makinamız O da çalışıyor. Şimdi ne işe yarar arkadaşlar? Yaprak zımpara bıçaklarınız yanmasın diye. Yaprak zımpara daha böyle polişe yakın şey çıksın diye, çizikleri az olsun diye. Esnek çünkü yapraklar. Esnek olunca çok fazla sert yemeler yapmıyor. Zaten polisaj şeyimiz, fırçalarımız. Hasılı kelam polisajdan sonra da deri masat yerine deri makinasyon. Sevgili Halit Tamer Can Doğan kardeşim bunları çok iyi yapıyor. Bunun büyüğü de var. Ellerine kollarına sağlık. Bu da var ama tabi seri üretimde kullanacağımız şey bu. Şimdi bıçaklarınıza değer veriyorsunuz herhalde. Biz de elimizden geldiği kadar değerlendireceğiz ve değer vereceğiz. Bizim niyetimiz halis. Umarım Rabbim bize hayırlı iş güç, size de sağlam bıçaklar nasip eder. Değer verdiğiniz bıçaklara da biz de en az sizin kadar değer vereceğimizi iletmek isteriz. Bu niyetle kurduk bu tezgahı. Görelim Mevlam neyler, neylerse güzel eyler. Selam ve muhabbet ile.